Kullanıldığı tetikçiler tarafından yapılmıştır. Madımak Oteli'nde ateşte semaha duran canlarımız asırlar boyu devam eden insanlık davasının şehitleridir. Her biri onurumuzdur. Onurumuz olmuşlardır. İşte tam da bu günlerde Madımak davasının 29. yılında zaman aşımı süresi yaklaşmaktadır. İnsanlık suçlarının zaman aşımı olmaz ve olmamalıdır. İktidar zamanın katillerini belediyelerde çalıştırmış, katillerin avukatları ise adeta ödüllendirilmiştir. Milletvekilleri olmuş, genel müdür olmuşlardır. Bir kez daha şehitlerimizin anıları önünde saygıyla eğiliyoruz. Sivas'ı unutma, unutmayacağız. Sivas'ın ışığı sönmeyecek. İyi ki geldiniz, iyi ki buradasınız 2 Temmuz dostları. Teşekkür ediyoruz.
Sevgili dostlar, İnsan Hakları Derneği de aramızdalar. Unutmayın sevgili dostlarım. Sivas'ta yakanların AKP'yi kuranlar olduğunu unutmayın. O gün canlarımızı katleden gerici ve faşistlerin avukatlığını yapanların daha sonra AKP milletvekili olarak meclise girdiğini unutmayın. Unutmayın. Anlatın çocuklarınıza. Şimdi de Madımak'ta kalan canlarımızın ailelerinden Nilgün Karababa'yı sahneye davet ediyorum.
Sevgili dostlar, hoş geldiniz. Uzun aradan sonra, uzun yıllardan sonra Ankara'da tekrar buluşmak gerçekten çok güzel. Ama biz bu mitinglere 29 yıl önce başladığımızda büyük alanlarda, büyük kitlelerle, büyük konserlerle anmalar yapıyorduk. Ve şu an küçücük bir alana bizi sıkıştırmaları, 100 metrelik yolu bile yürütmemeleri aslında bizden ne kadar korktukları mı acaba demek lazım ya da bizim yeteri kadar ses çıkartmadığımız mı? Ben dün hazırlanırken daha duygusal bir konuşma yapmayı düşünüyordum ama bugün böyle bir konuşma yapmayı da düşünmüyorum. Çünkü 29 yıldır hepimiz de takip ediyoruz. Basından takip ediyoruz. Görerek takip ettik. Zaten ölümlerini kameralardan izleyerek takip ettik. Onun için ben şu an sizden sadece şey istiyorum. Bizi bu alana sıkıştırdıkları için bir dakika ıslık ve alkışlarla protesto istiyorum ve konuşmamı burada bitiriyorum. Teşekkür ederim dostlar. Teşekkür ederim. Hepinizin yüreğinden öpüyorum. Teşekkürler.